Bambaşka bir duyguydu o. Bakma şimdi kızıyorum ona ama Behlül'le yaşadığım hiçbir şeyden pişman değilim.
Bak bak bak. Daha önce niye duymadım bu itirafları?
Aman yaşandı bitti, unutuldu bile.
Hiç de unutulmuşa benzemiyor. Duyguların hala canlı gibi geliyor bana.
Asla. İçimde ona karşı en ufak bir şey kalmış olsa Nihat'la evlenmezdim.
Bilmiyorum artık. İlk defa bu kadar net şeyler duydum senden, korktum açıkçası.
Neden?
Sanki en küçük bir kıvılcım bu aşkı alevlendirecek gibi geldi bana.
Ne diyorsun sen? Olacak şey mi?
Tabii olmayacak bir şey. Olmasın da. Evlisin, çocuğun var. Aklını başına topla, evliliğini tehlikeye atma sakın.
Ne oluyor sana? Beni hiç tanımıyormuş gibi konuşuyorsun.
Uyarmak istedim sadece.
Ben kocamı seviyorum Bihter. Ona ihanet etmek için evlenmedim ben.
Sütünüzü hemen getireyim efendim.
Hayır hayır sonra.
Niye beni rahat bırakmıyorsun?
Nerede olduğunu biliyorum. Behlül'ün evindesin değil mi? Nihal'in bugün geldiği evdesin.
Ne Behlül, ne Nihal'i, yine ne saçmalıyorsun?
İçki mi içtin sen? Bihter neredesin peki? Bak merak ediyorum. Ne olur aklını başına topla. Bak böyle olmaz. Evliliğini yıkma. Ateşle oynama kızım.
<laughs>
Bihter kendine gel.
Paniğe kapılmışsın bakıyorum. Boşanacağım diye ödün kopuyor değil mi? <laughs> Tehdit ediyordun, ne oldu? <laughs> Hiçbir şey umurumda değil.
Yapma böyle. Adnan'la konuş.
Konuşacağım. Hiç merak etme, konuşacağım.
Efendim Bihter.
Neredesin?
Ya sorma, Elif'le uğraşıyorum.
Ya onunla mısın?
Öyle değil, hastanedeyim. Evdeki bütün ilaçları içmiş.
Senin burada olman lazımdı.
Anlatamadım galiba. Elif intihara teşebbüs etmiş diyorum. Kimin yüzünden olduğunu tahmin edebilirsin. Benim yüzümden.
Senin şu anda benim yanımda olman lazımdı.
Bihter.
Yine aynı şey yapıyorsun, yine aynı şeyi yapıyorsun Behlül.
Dinlemiyorsun ki sen beni.
Yine kaçıyorsun Behlül, kaçıyorsun.
Bihter, sarhoş musun sen? Elif'in durumu kötü diyorum sana.
Bana ne Elif'ten, bana ne Behlül? Geleceğim dedin, gelmedin.
Hayatım.
Gelmedin.
Bir...
Gözünü açtı. Behlül.
Tamam.
Artık zamanı geldi. Zamanı geldi.